36. Her şeyi maddede arayanlar akılları gözlerindedir. Göz ise maneviyata kördür. 37. O insafsız zalimlerin görmeyen gözlerine sokmak. 38. Gecelerde insanın gözüne bir hayal ilişir. Kapalı olduğu halde. Bak o da göz, hayal gözü. 39. Göz ile görünen refetini ittiham etmek. 40. Gözü önünde daimi küfür vasıtasıyla görünen insan. 41. Deccal gibi bir tek gözü taşıyan kör dehan gibi. Kör deha bir gözmüş. 42. Kalbinin gözüyle, ruhunun nazarıyla. 43. Böyle ders mi olur?
Kalbin gözü, ruhun nazarı.
Evet, kalbinin gözü, ruhunun nazarı. 43. Bir gözü bir gözünü tenkit etmez. Dil kulağına itiraz etmez. Kalp ruhun aybını görmez. Bunu kim izah edecek? Çok yaptık. Onun için iyi. Bir daha şey yapayım. Doktor. Doktor diyor mühendis. Bak iyi dinle Fatih. Bir gözü bir gözünü tenkit etmez. Dil kulağına itiraz etmez. Kalp ruhun aybını görmez. İzah et bakalım. Bir göz bir gözünü tenkit etmez.
İkisi de aynı şahsı manevi azası olduğu için birbirini tenkit etmez anlamında yani.
Tamam. Dil kulağına itiraz etmez.
Muhtaç.
İyi tamam. Geçiyorum. 44. Çok bahsetmiştik bunu.
Birbirine yakın olanlar.
44. Samimi bir iltifatta her bir fert, sair kardeşlerinin gözleriyle de bakabilir ve kulaklarıyla de işitebilir. Allah Allah. 44 dedik. Ha 45. Göz hapsine. Hapishaneymiş. 46. Hastalık gözüyle. 47. Eğer ehl imanın gözüne gelen perdenin altında nasıl bir nur ve manevi bir göz olduğunu bilsen. 48. İhtiyarlık gözüyle. 49. İşte böyle gayet nurlu ve toprak altındayken göklerin üstündeki cenneti görecek ve seyredecek bir gözü bu gözündeki perde altında şükür ile sabır ile bulabilirsin. Şükür ve sabrın altında bir göz varmış. İşte o perdeyi senin gözünden kaldıracak, o gözle seni baktıracak göz hekimi Kur'an hakimdir. 50. Kabir gözü. 51. İman dahi gözümüzü açmasıyla hakikati gördüm. 52. Güya o gurbet gecesi hayatımın gözünde nurlu siyahlıktı. 53. Ve İstanbul'un beyaz şaşalı gündüzü o hayat gözümün nursuz beyazıydı ki. 54. Gavs-ı Geylani Futuhul Gayb kitabı ile tekrar gözümü açtırdı. Feyiz gözü. Yani ne göz olduğunu artık sen şey yapacaksın içinden. 55. Hem güneşi semanın yüzüne bir göz olarak çaktığı gibi. 56. İşte bu hakikati kulağımla değil, gözümle işitiyordum. Böyle bir şey var mı? Bu hakikati kulağımla değil, gözümle işitiyordum. Yani bu meseleyi gözümle değil, kulağımla görüyordum. Aynı. A eşittir B ise B eşittir A. 57. Acz ve zaafın dürbünüyle ve ihtiyarlık gözüyle görüleceğinden. Bak gözleri görüyor musun? Acz, zaaf, dürbün ve ihtiyarlık gözüyle. 58. <clears throat> Kalbi gözleri görünür. 59. Göz ile hissedilen bir güzellik, kulak ile hissedilen bir hüsün bir olmaması. Akıl ile fehmedilen bir hüsnü akli, görüyor musun? Hepsinin gözü ayrı. Ağız ile zevk edilen bir hüsnü tam bir olmadığı gibi, bu uzun biraz. Kalp, ruh vesaire zahiri ve batını duyguların istihsan ettikleri ve güzel hissettikleri güzellikler onların ihtilafı gibi muhteliftir. Mesela imanın güzelliği ve hakikatin güzelliği ve nurun hüsnü ve çiçeğin hüsnü ve ruhun cemali ve <clears throat> suretin cemali ve şefkatin güzelliği ve adaletin güzelliği ve merhametin hüsnü ve hikmetin hüsnü ayrı ayrı oldukları gibi.
Cemil-i Zülcelal'in nihayet derecede güzel olan Esma-i Hüsna'sının güzellikleri dahi ayrı ayrı olduğundan mevcudatta bulunan hüsünler ayrı ayrı düşmüştür. Çok uzun olduğu için sayfayı söyleyeyim. Şualar 77. Bak ne kadar göz varmış burada.
77.
77. Şualar. Bak. Fehim gözü, hüsnü akıl, hüsnü taam, fehm, zevk. Bunlar göz, hakikat, hüsün, adaletin, merhametin, hikmetin, şefkatin, suretin, ruhun. Allah Allah. Bu nasıl bir şey ya?
Maddiyun'un kör gözü diyor abi burada da.
Maddenin kör gözleri.
Akılları kör gözlerinde bulunan Maddiyun taifesi.
Bak görüyor musun? Sen hangi kitap?
197 işaretleyeceğiz.
Tam oraya geleceğim herhalde. İnşaat İcaz'a geleceğim. Bakayım Kastamonu. İnşaat İcaz kaç?
197 Halifelik sırrı var ya.
He, ne diyor?
Diyor ki abi, akılları kör gözlerinde bulunan Maddiyun taifesi.
Evet. O şöyle aldım ben. Evet, gözleri hasta olan güneşin ziyasını inkar eder. Göz kalbin aynasıdır. Evet, neyse devam edeyim. 60. Hayali göz ile bak. 61. İnat yazmış mıydık ya? Bir, herhalde bu tekrar oldu. İnadın gözü. 62. Gavs-ı Azam Kudüs-ü Sürüğü gibi keskin nazar ve gaybin gözleri bulunan binler aktap ve evliya yazime. Gayb gözü. 63. Evet, hudus hakikati kainat istila etmiş. Çoğunu göz görüyor. Diğer kısmını akıl görüyor. 64. Göz anahtarıyla. 65. Zeminin yüzünde bir umumi rahmet ve ihatalı bir şefkat ve kerem gözümüzle görüyoruz. Başka bak, gözlere bak, göz çeşidine bak. Umumi rahmeti görecek, umumi bir şefkati görecek, keremi görecek, kerem, göz. 66. Her vakit hastalığın ihtarı ile gözü önüne gelen ölüm. Ölüm haletiyle ortaya çıkan göz. O halet. Mesela kanser adam. Yatıyor. Allah aşkına bunun nasıl bir gözü var şimdi?
Bir başka bir gözden bahsedeyim size. Etkilendim ben çok. Şöyle 2 haftadan beri hala unutamıyorum. Gördünüz buraya geldi. Adam müzisyen. Çok meşhur şarkıcıların arka tarafından çalmış, alet çalan. Saz mıdır, şey midir bilmiyorum. Yani müzik aleti çalan. Nurları tanıyor. Hemen bunun caiz olmadığını bırakıyor. Bu adam bu seviyedeyken işsiz dolaşıyor. İş arıyor, düşünebiliyor musun? Şimdi ne anlatacağım? Ne olur gir bu adamın içine. Senelerce bir hayalle yaşa, şöhret. O şarkı söylerken sen de onun ekranındasın. Arkada. Tanınmamak için de tipini de değiştirmiş. Bırakmış, büyük bırakmış, sakal şey yapmış bilmem ne. Tanınmamak için eskiyi, izi bitsin diye. Ondan sonra sen şimdi işsiz kalıyorsun. Böyle bir halet gözüne bak bakalım. Onun içine girip bu manayı, Risale-i Nur nasıl bir inşa yapıyor, nasıl bir alemi değiştiriyor, bunu yaptırıyor. Bu da bir göz. Ya, bu tür şeyle ben şey yapıyorum, yani o oluyorum. Nasıl? Ustad diyor ki, niye anlamıyorsunuz biliyor musun diyor külliyat. Ben siz oluyorum dedi, ben de anlamıyorum diyor.
Ben kendimi size yerine koyuyorum da anlamıyorum.
He. Ben siz oluyorum. Yani sizin yerinize kendimi koyuyorum. Ben de anlamıyorum külliyatı diyor.
Allah. Şurada aslında diyor ki Hazreti Yakup'tan sormuşlar ki niçin Mısır'da gelen gömleğin kokusunu işittin? Kokusunu işittin.
İşittin mi diyor.
Ee,
Bir de okusa, bir de nereden?
Yakup Aleyhisselam var ya.
Yakup Aleyhisselam niçin Yusuf
Diyor ki bak Hazreti Yakup Aleyhisselam verdiği cevap ile cevap veriyordu. Yani Hazreti Yakup'tan sormuşlar ki niçin Mısır'dan gelen gömleğin kokusunu işittin?
Mısır'dan gelen gömleğin kokusunu işittin, kokuyu aldın demedi.
İşittin. İşittin de yakında bulunan Kenan kuyusundaki Yusuf'u görmedin.
Yakında bulunan Kenan kuyusunda bulunan Yusuf'u görmedin. Mısır'dan gelen gömleğin kokusunu işittin.
Kokuyu
Yakınında bulunan Kenan'daki kuyudaki Yusuf'u görmedin.
görmedin.
<laughs> Altısı diyor.
Bütün hasrını
Ama hiç dikkat etmedik değil mi okurken?
Evet.
He? Biz hep şöyle okuduk. Mısır'dan gelen Yusuf'un gömleğin kokusunu aldın.
Aldım.
Hep öyle anladık.
<laughs>
Oysa işittin diyor.
Evet.
Ustad ne dediğini bilmiyordu ondan.
Olur mu?
Evet.
Tabii. 66. Her vakit hastalığın ihtarı ile gözü önüne gelen ölüm, ölüm haletinin gözü. 67. Zalimlerin görmeyen gözlerine sokulsun. 68. Onun için göz boyamak nevinde sihir ve efkar-ı aldatmak tarzında televizyonlar. 69. İslam Deccalının dahi bir gözünde tesir edici manyetizma bulunur. Hatta rivayetlerde Deccal'ın bir gözü kördür. Yani gözle o göz yapmak var ya, şua göndermek, karşıyı patlatmak. Bu o değil. Başka bir göz var, tesir ediyorsun onu. Mesela adama bir bakıyorsun, bakıyorsun böyle adam blok oluyor gözle. Yani bir ama seni tesir altına alamaz yani. 70. Dünyayı görebilecek bir tek gözü var. Ahireti ve akibeti görebilecek gözleri olmamasına işaret eder. Ya bu arkadaşlar, bu halet gözlerinden bahsediyoruz. Cümleyi dinleyin. 71. Ben bir manevi alemde İslam Deccalını gördüm. Hangi, nasıl gelmiş, geçmişse, hangi aleme geçmiş, hangi gözde görmüşse, mesela adam yatıyor. Rüyada görüyor. Hangi gözde görüyorsun? Yalan mı söylüyor? Sen rüya gördüm diyorsun.
Yani
Ne hayal? Fatura çıkıyor sana.
senin diyor ki sen
Gusül yapıyorsun. Bazen rüyada duygulu anlar yaşıyorsun. Böyle ağlıyorsun, uyanıyorsun, hala ağlıyorsun.
evet.
Köpek seni kovalıyor rüyada, koşuyorsun, tam kayalıkları atlayacaksın, uyanıyorsun, terden soldun vücut. Bu ceset mi dolaştı? Bu mu koştu? Yok. Bu mu kayalıkları gördü, korktu? Yok. Hayal mi? Hayal. Ay, niye buna fatura çıkmış? Niye terden su bu? Ne acayip bir şey ya. 71'di. Ben bir manevi alemde İslam Deccalını gördüm ve yalnız bir tek gözünde tesir edici bir manyetizma, manyetizma göz. Gözümle müşahede ettim ve onu bütün bütün münkir bildim. Manyetizma tesir atıyor. Adam tak bloke ediyor. Mesela bir tanesi vardı bir mecliste, hepsini bloke etmişti böyle. Konuşuyordu Almanya'da. Acayip aynı böyle yapıyordu. Konuşurken buna bakıyor. İnanın bana şöyle. Böyle oynatmıyor kapak.
Allah.
İnan bak böyle yapınca oynatıyor. Böyle. Ben yoktum. Ondan sonra konuşuyor ama nasıl hararetli? Vehhabi. Ondan sonra ben de gittim. X bir kardeş götürdüm. Galericinin üstünde.